Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Truck Logistics Simulator oynuyoruz. Bayağı da Truck Logistics Simulator oynamadık. Bugün böyle Truck and Logistics Simulator oynayalım dedik. Ve şimdi arkadaşlar şöyle bugün görmüş olduğunuz gibi panelvan kullanacağız. İlk defa oyunda panelvan kullanıyoruz. Ben de daha aracı yeni aldım. Daha önce biliyorsunuz transit bir şey kullanmıştık. <laughs> Minivan kullanmıştık. Yani Doblo. Doblo kullanmıştık. Bugün panelvan olarak transit kullanacağız. Ve şöyle bugün Forklift'le beraber ilk defa şöyle motoru çalıştıralım. Hatta şöyle kutuları, yükümüzü aracın içine şöyle bagaja yerleştireceğiz. Hatta şurada da römorkumuza yerleştireceğiz. Güzel bir yolculuk olacak inşallah. Şöyle geri gidelim. İlk defa forklift kullanaraktan şuradaki kargoları, yükleri araca yükleyeceğim. Şimdi abi ben bu forklift'i nasıl kullanacağım hiç bilmiyorum. Daha önce çünkü hiç ben bunu kullanmamıştım ama evet, ben bunu nasıl kullanacağım anlamadım. Şimdi bir dakika abi, şöyle mi yapacağım ben bunu? Acaba okullarla mı yapmam gerekiyor? Yo. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, şu an ekranda bir şey çıktı ama yapışkan tuşla aynı anda tek tuşa basarak CTRL 0. Ha, yanlış tuşa bastım galiba. Bir dakika, kapatın abi, dur. Herhalde yanlış bir tuşa basabilirim olduğuna. Ben bu forklift'i nasıl kullanacağım bilmiyorum. Hemen şuradan bir kontrol edelim. Şöyle bir bakalım bir. Tuş ayarlarından en azından öğrenin. Çünkü ben forklift'i nasıl kullanacağım bilmiyorum. İlk defa kullanacağım çünkü. Hemen şöyle bir bakalım. Aa, buna da İngilizce ben bir şey anlamam ki şimdi. Ne diyor buradan? Reset kamera. Buradan bir şey yok. Ben bunu nasıl yapacağım? Kontrol desem buradan bir şey göster acaba. Şuradan 1, 2, 3, 4 tuşları galiba şey geçti galiba. Kontrol bakalım. F11 neymiş? Ha, F11'de <laughs> multiplayer şeylemiş yani online modda ilgili galiba. Üstünde çünkü multiplayer yazıyor. F11 oymuş da bu ne galiba? T diyor. Ha, T dosyayı bağlı, onu biliyoruz. H konu L F'lar. F'de yanlış yapmazsam dörtlülerde sinyaller. Daha bir şu forklift'i ben nasıl kullanacağım anlamıyorum. Herhangi bir tuş ayarı yok burada. Ben nasıl yapacağım anlamadım. Şimdi şöyle mi yapacağım ben bunu acaba? Artıya bassam, şöyle yapsam ileri gidiyor. Başka hangi tuşa bassam abi? Yanlış tuşa da basmak istemiyorum. Şu an arkadaşlar neyse, ben bunu bir o zaman bir yüklemeyi öğreneyim o zaman. Nasıl yükleyeceğim bilmiyorum. Ben bunu bir araştırayım o zaman. Azıcık da uğraşayım. Ondan sonra bunu Yükledikten sonra o zaman yolda arkadaşlar görüşürüz. Ne yapalım? Çünkü yüklemeyi bilmiyorum. İlk defa yüklediğim için hangi tuşta fotoğraf kullanacağımı bilmiyorum. O zaman ben bunu yükleyeyim, hemen geliyorum. İlk kargoları aracı yüklemeye başladık. Bayağı uğraştım. Araştırdım, buldum abi şimdi. Tuş şeylerini atadım da ona göre şey yaptım ben de. Şimdi hemen şuradaki bir tane römorkumuz var. Römorkumuzda da şey var. Kutular var. Onları da götüreceğiz. Şöyle hemen dosyamızı bağlayalım. Diyecektim de. Bir dakika, olmadı galiba. Şimdi şu dosyayı nasıl bağlayacağım oğlum? Ha. Ya V, T farklı tuşa basabilirim bir dakika. Evet hemen. Haydi bakalım. Şimdi biz hemen şuradan gideceğiz. Şöyle. Kargolarımızı, işimizi yükledik. Hemen yolumuza çıkacağız. Şimdi biliyorsunuz en son mahalle arasında şey olmuştu, yani videomuz <laughs> bitirmiştik. Yine aynen Zeus'a panelvan aldım. Onu kullanacağız. Daha önce <laughs> Doblo kullanmıştık. Sonra Panelvan'la birlikte yolculuk yapacağız. Tamamdır. Çarptı seferi şöyle birazcık dışarıdan koyalım, sonra iç kameraya geçeriz. Bildiğiniz panelvan yani transte römorku bağladık, gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle kaldırıma çıkmayalım da bu arada. Güzel güzel kullanalım. Gerçekten çok güzel durmuyor. Baksanıza abi şuradan arkadan zaten görebiliyorsunuz. Yani arkadan yüklenmiş kutuları ve şuradan da römorka da bağlanmış kutuları görüyorsunuz zaten. Bayağı bir iyi duruyor. O eve bak ne olmuş öyle. Hemen buradan da mahalle arasından doğru otobanı yardıralım gidelim arkadaşlar. Şimdi hemen sağdan çıkacağız galiba. Evet, birazcık uzun bir iş aldım ama. Haydi bakalım. Şimdi iç kameraya geçelim. Yok geçmeyelim, vazgeçtim. Çünkü döneceğiz de içeriden çok fazla önümüzü görmüyoruz. Ondan hemen şöyle gidelim. Yine çarptık tabii ki de, her zaman gibi çarptık. Yani bu oyunda kaza yapmadan gittiğimiz bir şey yok galiba. İlla ki çarpıyoruz bu oyunda. Ama artık oyunun kontrolü iyi. Ben çok mu hızlı gidiyorum? Biraz ya yavaşlayayım ben ha. Gerçekten hızlı gidiyorum. Gerçi 26 ile 25 gidiyorum ama olsun. Yine ben yavaşlayayım. Haydi bakalım. Acaba teslim noktası ve neresi olacak ona göre. Bir dakika, şu mikrofon çok mu yakın, inşallah çok ses gelmiyordur. İnşallah ses patlamıyordur. Bazen çünkü ses patlaması olabiliyor. O birkaç videomuzda olmuştu galiba. Ya da bir tane videomuzda olmuştu. Hangi videoda hatırlamıyorum ama eski videolarımızda da bir tanesinde ses böyle patlama olmuş. Böyle hışırtılı ses gelmişti. İnşallah öyle olmaz. Bazı mikrofonu aşağı indirdim ki ondan. Ne? Ağacı park alanına park etme. Nasıl la? Geldik mi biz şu an? Anlamadım arkadaşlar, bir dakika. Dayı gelme diyorum, gelme. Dur şöyle dörtlerimizi yakalım.
Aracı park alanına park ediyor da bu bir iş değil ki oğlum. Yani 5 dakika bile sürmedi. Ama rotada <laughs> uzun gösteriyordu ama çok kısa sürdü. Biz daha hiçbir şey gitmedik ki. Ne oldu buna? Abi şu an <laughs> panelvanı kullanamadık. Onu söyleyeyim yani. Bizim teslim noktamız neresi? Burada bir ev gösteriyor. Biz bu arada çok çabuk geldik ha. Vallahi anlamadım. Şurada bir evde galiba. Teslim noktamız neresi de bizim artık. Bizim park edeceğimiz yer neresi anlamadım ben şimdi ha. Uzakta bir yerlerde galiba, yok. Birazcık da ileride galiba. Şu öteden bir gidelim. Abi biz nereye gittik? Çimenlere, topraklara daldık gidiyoruz. Tamam biz o zaman orman yoldan gideriz. Fark etmez bizim için. De bu iş çok kısa sürmedi mi arkadaşlar? Ben bunu uzun iş almıştım ama hemen geldik vallahi. Ama aslında bir şey göremiyorum. Oğlum çarpacağım şimdi. Vallahi göremedim ha. Evet. Bu da araç kaldı. Araç kaldı arkadaşlar. Çıkamadık. Hadi. Hadi transit çıkarsın hadi. Oğlum çıkamadık be. Hadi patinaj yap yavaş ama çıkacak çıkacak. Çıktı arkadaşlar, çıktı. Oğlum bizim teslim noktamız neresi? Ben demin şuraya geldim. Bu şey burada gösteriyor, şimdi yine geride gösteriyor. Ben anlamadım ha şu an bizim teslim noktamız neresi? Ne kadar çabuk geldik. Hiçbir zevk alamadım ben şu an oyundan. Onu söyleyeyim. Maalesef ters yöne daha alacağım, yapacak bir şey yok. Anlamadım vallahi anlamadım ha şu an. Bir dakika, şu aşağıdan illaki bir yere çıkarız. Orada şey yaparız belki, görürüz teslim noktamızı. Ama ben tabii ki de bir iş daha alacağım. Çok kısa oldu bu. Hiçbir zevki olmadı, o yüzden bir iş daha alacağım. Demek burası değilmiş. Daha önce navigasyon demin bana şuraya göstermişler. Burası yanlış. Hop dayı bekle, pardon bekle. Ben şok ha, ben şok, ben oradaymış, tamam gördüm. Arkadaşlar oyuna çok hata var ve bak var, onu söyleyeyim. Yani daha önce demin teslim noktası bana şuralarda bir yerde gösterdi. Ben oraya gelince tekrardan yeşil nokta yani tekrardan beni buraya attı. Yani bu tarafı gösterdi. O yüzden yanıldım yani. Bu oyunda çok hata var. Özellikle navigasyonla ilgili. Çok hata falan var. Demin de <laughs> beni yanlış gösterdi, ondan bulamadım ama. Oğlum bu arabaların içinde mi biz şu an park edeceğiz anlamadım. Valla bu iş çok kısa oldu. Ben bir iş daha alacağım. Valla bunun aslında ben de anlamadım ama. Hemen şöyle park edelim. Evet tabii ki de kazo neyse hemen.
Test sürüş diyelim yine herhangi bir şu an araç tabii kiralık arkadaşlar, ondan herhangi bir şey yapmadım yani araç şu an almadım. Zaten 18.000 paramızla pek bir şey yapamayız. Şimdi hangisini kullanmak ben anlamadım. Şunu kullansak. Ben de buradan kendim seçmiştim ama iş kısa çıktı abi ki rotaya bakınca uzun gösteriyor ama inşallah öyle olmaz. Evet şu an bize bu ne yaptı? Aslında iş keşke hiç iş mi almasaydım işe ya. Keşke hiç iş almasaydım, bazı böyle panelvanla birlikte dolaşırdık. Ama işimizi aldık artık. Şimdi ben ne yapacağım? Ha tabii ki de bunlara yükleyeceğim. Ben de hemen şuydu kaldı. Yani bizim şeyimiz buydu. Römorkumuz buydu hemen. Römork aldık. Demin de boşuna forklift kullandık ha. Kullandık ama iş çok kısa olduğundan anlamadım. Hemen şöyle römorkumuzu yükledik. Evet. Bu seferki uzun olsun. Demek ki hemen 5 dakikada bitmesini istiyorum. Evet şimdi römorkumuzu bağladık, gidelim. Şimdi artık panelvan kullanabiliriz. Artık şöyle bir transitimizi, panelvanımızı bir güzel kullandık arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz şu an panelvana transite römork bağladık gidiyoruz abi. Hemen şöyle dar yoldan da olsa döndük. Evet. Haydi bakalım. Panelvanı ilk defa kullandım ben de. Ona göre haydi bakalım devam ki. Bu seferki uzun olsun bakın demin çok kısa oldu. Bu sefer inşallah olmaz. Bu arada kontrol artık bunun bir ayarını buldum arkadaşlar. Bakın artık hiçbir şekilde oyunda kontrollerle ilgili bir sıkıntı çekmiyorum. Bunun bir ayarı varmış. Ben bunu şeyden sonra videodan önce keşfettim. Bayağı bir kurcaladım ve bir ayarı buldum. Şöyle iç kameraya geçelim. Ayarını buldum artık yani. Şu an bakın kontroller gayet düzgün. Yine de çok olması yine de en azından kontrol edilebilecek bir şekilde ayar yaptım, buldum. Bu şekilde artık rahatça yani oynayabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yani olmuyor. Yani oyunla ilgili. Çok mu viraj diyorlar var. Abi ben bunu nasıl döndüm? İnşallah kaza yapmayız. Demek kaza yaptık ama o deminkisi iş sayılmaz arkadaşlar. Deminkisi iş olarak sayılmaz. Şimdiki iş bu arkadaşlar. İşimiz bu şimdi. Yine akşam öyle ben şöyle farları da açayım da. Kaza yapmadan gidelim. Şöyle hatta burada da diş kameraya geçeyim. İçeriden çünkü fazla bir şey gözükmüyor ondan. Ben şu şekilde aracı kullanayım.
O güzel böyle yüksek yerlerden dağdan aşağı iniyoruz. Biraz da yollardan gidiyoruz. Aşağımız yani yan tarafımız şehir. Yollar, evler çok güzel gözüküyor gerçekten. Manzara süper. Oyunun çevresi, ortamı gerçekten çok, Allah burada şeye çarptık galiba. Direğe çarptı. Neyse önemi yok. Sıkıntı yok. Biz hemen şöyle kaptıralım gidelim. Valla panelvanı kullanması gerçekten transit kullanmasından daha zevkli. Yani panelvanı kullanmak gerçekten çok iyi ya. Oyunda keşke daha önce bunu kullansaymışım. Ama artık bir süre panelvan kullanacağız ki bayağı iyi. Şöyle panelvanımızı kullanalım. Azıcık böyle şöyle hatta deniz manzaralı yoldan geçiyoruz. Çok güzel manzara, köprü var yanında. Binalar falan. Gerçekten ortam çok güzel arkadaşlar. Bu arada içte güzelmiş yani şeyleri. İç kokpit güzelmiş. Bildiğiniz Transit'in içine benzetmişler. Ve bildiğiniz benzetmenin orijinalini aynısını bence yapmışlar gibi. Şu an hiçbir eksiğim yok. Yani gerçekten bildiğiniz Transit'in içinin aynısını yapmışlar. Yani orijinalini kesin yapmışlar düşünüyorum ki gerçekten bence böyle. İçi zaten böyle de hiçbir eksik görmedim. Gerçekten aracın içi çok güzel şey yapmışlar. Ve ışıkları açınca da göstergeler <laughs> mavi oldu. Bu da çok güzel gözüküyor. Tabii ki de bunu kendimiz modifiye edebiliyoruz. Yani özelleştirebiliyoruz. Onu da söyleyeyim. İlerleyen zamanda kendimiz bir araç alırız. Onu hatta modifiye ederiz. Öyle kullanırız. Şimdi şuradan çıkacağız. Döneceğiz. Şöyle ben dış kameraya geçeyim ve artık da dönelim. Çarpmadan tamam. Çok da güzel döndük. Yükümüz mü? Pek çekmedi ama evet. Biliyorsunuz arkadaşlar demin şu yan taraftan gelmiştik. Şimdi bu köprünün üzerinden geçiyoruz. Bakın demin tam şu karşıdan böyle dolandık geldik abi köprüye. En sevdiğim de bu köprünün üstüne geçmek abi. Biz bunu her videoda illaki bu köprünün üstünden geçiyoruz abi. Ben bunu hep görüyorum. Ne oldu be? Anlamadım. Abi ne oldu? Ben şu an motorum... Abi benzin bitti. Ne oldu? Abi şimdi bu nasıl benzin bitebilir? Ha tamam. Abi ne oldu ben anlamadım şu an ha. Ha tamam. Çünkü demin şu oldu. <laughs> Benzin bitti. Aracı kurtar deyince tamam düzeldi. Şöyle niye bu kamera sıfırladı onu anlamıyorum. Şu tarafta sol altta kamera sıfırlıyor yazıyor ama neyse. Abi denizin üstünden geçiyoruz. Vallahi köprünün üstünden geçiyoruz. Gerçekten çok güzel, evet. Devam. Haydi bakalım.
Yolumuz inşallah uzun olur. Deminki gibi olmaz. Yani çok uzun olmasın yani en azından. Bir dakika. Ben şu an evet tamam. Buradan gideceğim. Demin bir an karıştırdım. Tabii ki de bazı ok sağdan gösterdiği için. Hani şöyle bir şey var oyunda mesela. Zaten size görüyorsun içeride. Buradaki yeşil ok birazcık da yani şeyden gösteriyor. Sağ taraftan gösteriyor. Ondan ben de en azdaki virajlarda falan farklı yere gösterdiği için ben de karıştırıyorum. Yani şurada bu kadar dar yok ki ben nereden döneceğim bilemedim. Mecbur çarptık. Oyunun kontrollerle bir alakası yok. Kontrollerini artık çözdük ama demek ki yol çok dardı arkadaşlar, ondan çarptık. O kadar da dar yol vermesin zaten göz gözü görmüyor. Abi göz gözü görmüyor. Çok karardı ama. Ya keşke akşama rastlamasa iyiydi ama. Akşama rastladık vallahi, akşama rastladık ha. Abi şu ne oldu? Abi ben bir <laughs> dış kameraya geçeceğim. Ki dış kameradan da bir şey gözükmüyor. Abi bu oyun çok karanlık oldu şu an. Aynı Amerikan Truck Simulator'da olduğu gibi arkadaşlar. Oyunun gece olduğumu hiçbir şey gözükmüyor. Yani tamam gece olsun da bu kadar da karanlık neydi? Ben şu an nerelerden geçiyorum hop. İnekler burada, koyunlar var. Ben şu an nereye geldim? Bildiğiniz ben şu an tarlanın içine girdim. Topraklı yoldan geçiyorum. Şu an bana bakın navigasyon öyle gösteriyor. Ben gelmedim vallahi, inşallah doğru gösteriyordu. Bazen navigasyon yanlış gösterebiliyor çünkü. Vallahi ben şu an nereden geçiyorum anlamadım ha. Navigasyon beni böyle yollara soktu ama bilmiyorum. Şu an bildiğiniz toprak yollardan geçiyoruz vallahi. Burası bir kalın bir köy. Bakın şurada köy falan da var. Orada da bir tarla, bir bahçe vardı. Nereden geçtik anlamadım. Çok karanlık zaten şu an hiçbir şey gözükmüyor. Aha. Geldik galiba. Evet, teslim noktamıza geldik. Orta ya. Çok kısa değil, çok uzun da değil seferimiz. Ortaydı da. Benim şu an teslim noktası neresi onu anlamadım. Ben şu an aracı nereye park edeceğim? Abi karanlık, hiçbir şey de gözükmüyor ondan. Burası mı? Değil. Çok iyi yakında bir yerdeyiz ama neresi bilmiyorum. Ha şurada kesin, şurada tamam. Hava karanlık olduğu için bir şey de görmüyorum arkadaşlar ondan. Teslim noktamız neresi? Ben hala onu anlamadım. Bir dakika, bizim teslim noktası nerede ya? Arkadaşlar işte oyunda keşke gece olmasa ya. Gece olmasa. Abi şuraya bir yere götürdü. Orası neresi bulamadım.
Abi yok, ben anlamadım bu oyundaki navigasyonda mı şey var, bende mi şey var anlamadım da yani. Bir türlü şu teslim noktasına gelemedim. Yine arka taraftan geçeyim diyeceğim. Teslim noktası nerede anlamadım ben. Neresi şu an bir de görmüyorum ki. Burası mı abi? Ha bir dakika. Ben aşağı yok yok inme aşağı. Yok aşağı ineceğim, bir dakika aşağı ineceğim. Allah abi teslim noktamız neresi bizim, hiç görmüyorum şu an. Çok karanlık oyun. Burası mı? Değil. Ama navigasyon tam şurayı gösteriyor bakın. Tam burayı gösteriyor. Ne oldu? Ya anlamadım ben bu oyunu arkadaşlar. Benim teslim noktası biraz daha ileride, tamam. Nereye gideceğim ben ya abi? Allah sırf oyunun bu şeyini... Hop bir dakika. Nereye çıktık bir dakika ha. Şöyle evet. Şurası mı abi bizim teslim noktamız? Yo. Arkadaşlar gerçekten artık yani sıkıldım abi. Ben bu teslim noktasını nereden bulacağım anlamadım. Bakın. Şu an tabi oyunda hava gece, hiçbir şey de şu an görmüyorum valla. Aa bu ne şu an, bu ne anlamadım ben. Ben şu an bu ana yola ben şu an nasıl çıktım anlamadım. Benden böyle toprak yoldan geçiyordum. Böyle bir yukarı çıktım bir aşağı indim derken otobandayım şu an. Bekle. Olmadı burada bitireceğiz. Ne yapalım? Teslim noktasına geldik ama aracı park edecek yeri bulamadım. Hava biraz aydınlanıyor. Belki öyle olur. Çünkü demin hava karanlıktı. Ondan arkadaşlar şu yapmadım. Görmedim ve bulamadım. Zaten <laughs> navigasyon zaten çok şeysi var. Yani çok hatası var. Yanlış yeri de gösterebiliyor ondan. Hava da karanlıktık. Pek bir şey görmedim. Şimdi hava birazcık da aydınlandı. Şimdi belki görebiliyorum. Acaba teslim noktamız neresiymiş? Anlamadım. Yine mi benzin bitti? Abi daha demin almadık mı şu an benzini? Yine mi bitmiş? Neyse. Daha halbuki demin almıştık mazot. Siz de gördünüz ama tekrardan bitmiş valla mazot, anlamadım.
Ben. Ha, bu teslim noktası neresi? Ha şu üst tarafta da ben oraya nasıl çıkacağım? Yok orayı gösteriyor abi. Orayı gösteriyor arkadaşlar. Oraya ben nasıl çıkacağım? Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim. Daha önce ben bunu yapmıştım abi. Şuradan. Hadi çık. Bir dakika. Çünkü tam bu teslim noktamız şuradaki şeyde arkadaşlar olması lazım. Üstte olması lazım. Çünkü navigasyon yani şey üst tarafı gösteriyor ondan. Kesin burası. Bizim yani şeyimiz teslim noktamız orası. Ben şöyle çıkmaya çalışacağım abi. Çıkamıyorum abi. Çıkamıyorum. Hadi be, çıkamadık arkadaşlar. O üstten ben nasıl çıkacağım anlamadım. Tamam şimdi fark ettim. Demin hava çünkü karanlıktı ondan görmedim ama şu an çok karıştı şu dosya. Şu römork valla bayağı bir hasar aldırdık kesin. Şimdi şuradan çıkmayı deneyeceğim. Bana üstte nasıl çıkacağım anlamadım ki. Tamam teslim noktası ovası da. Yani oraya bu araba nasıl çıkacak hiç <laughs> dememişler. Valla koskoca panel var. Arkada römork var. Ben oraya nasıl çıkayım abi? Nasıl çıkayım anlamadım. Abi yeter artık. Ben burada bırakıyorum bunu. Daha fazla uğraşmayacağım burada. Burada bitiriyorum videoyu arkadaşlar. Çünkü daha fazla uğraşamayacağım gerçekten. Yani teslim noktasına bir türlü ulaşamadık. Ulaştık ama park edemiyorum aracı. Yani şu üstte ben nasıl çıkacağım anlamadım. Daha önce şu aradan geldik ama o üst tarafa ben nasıl çıkacağım bilmiyorum. Aracı yani park edemedim ama teslim noktasını gördük. Ama yalnız aracı park edemedik. Dahası teslim noktasına bile ulaşamadık. Çünkü ben oraya nasıl ulaşacağım bilmiyorum abi. Ondan ulaşamadık. Evet. Bugün böyle azıcık böyle şey oldu. Benim için pek iyi olmadı ama sizin için belki iyi olmuş bilemem. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.